Herkese selam arkadaşlar. Bugün Atla Bakalım'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Böyle de kule. Niye çekiyorum bilmiyorum. Çünkü e, sev, biraz ben sevdim bu oyunu. Devamını çekeyim dedim. Hadi be arkadaşlar, bize Toca World oyunumuz şey yüklendi. Yani lan oğlum. Toca World videomuz yüklendi. Tatile gittik. Ağır çekim biraz işim. Arkadaşlar şu toplar var ya, beni sinir ediyor. Çok zor yani. Lan oğlum aşırı hızlıymış bunlar. Ağır çekim ağır çekimmiş. Laf edemem yani buna. Şu an elli. Ha tamam, azalıyormuş biraz. Oyunu hileye sokabilir miyim dedim. Bundan sonra neresi var çok merak ediyorum. Abi gelmeyin artık, çok fazla geliyorsunuz ama. Abi ilk defa hayatımda ilk defa bunu bunu bitirdim. Ah! Abi bu ne? Bu ne? Aa! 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 Acaba inşallah bu bölümde oyunu bitireceğiz. Final bölümü olsun. Hadi ölmedim. Ölmedim, şunu atlayıp. Hayır ya. Lütfen en baştan. Abi ama niye bıraktığımız yerde başlatmıyor? Oğlum. Arkadaşlar dünyadaki en kolay küp oyununun devamı da gelebilir bu arada. Atla bakalımın devamı geliyorsa niye onun devamı gelmiyor yani, değil mi? Oyun bu oyunla yarışır herhalde. Çünkü güzel bir oyun, o kadar da kötü değil. Ağır çekim. Arkadaşlar bu sefer geçeceğim. Yüzlere falan gelmiştim ya. Nasıl ölebildim? Aa! Abi çok korktum vallahi.
Hadi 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 hadi. Allah'ım. Puan yetmiş yedi kaç puan yaptım yazıyormuş. Burada yüksek skorum yazmıyormuş. Yüksek puanım. Şöyle girdik. Bu sefer geçeceğim ha. Bu sefer o yeri de geçeceğim. O yer inşallah sondur da bu oyunu bir final vermiş oluruz. Final, final verdiğimiz hangi hangi oyun var? Abi aaaa! Çok adam savaşları ya. Arkadaşlar bir de ben çiftçilik oyununda niye ona mö mö iğne dediğimi size söylemeyi unuttum. Hiç söylemedim yani. Sadece mö mö ineği diyordum. Niye mö mö ineği diyorum biliyor musunuz? Çünkü inek çok möğlüyordu. Bu kadar. Yani normal bir inekten daha fazla möğlediği için ismi mö mö ineği olmak zorundaydı ama sonra ismi Selami olmuştu herhalde. Hatırlamıyorum. O kadar daha bir o yedi yedi altı ay önceydi ya. yedi altı ay önce falandı, bayağı eskiydi. Tabii hiçbir şey benim. Arkadaşlar bir anda hızlandığımda bir garip şeyler oluyor. Korkuyorum biraz. Tam burada bir şey olmuyor en azından. Bakın orada ölmüşüm. Mezarım da orada. Arkadan gelecek mi? Diken topları hala. Beyaz ışığı gördüm. Hayır! Ölme Allah için ölme. Koş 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 koş. Düşmeyeceğim tamam. Güzel. Bu yer ama çok zor. Bu nedir abi? Bu nedir? Beynim yandı. Abi ya. Abi. Bir daha fazla atladım ya. yüz yirmi yedi yapmıştım bir öncekinde.
Çok zor abi ya. Neyse bu video çok uzun olmaz. Oyu bitirdiğim an bitireceğim. Bitiremediğim an da bitiririm. Ya biraz bazen kafayı yiyorum artık çok ileride bitir ölmekte. Mesela orada ölmüşüm kafayı yemekten yani. O kadar ileride ölmekten buralarda ölmüşüm ya. Kafayı sıyırmışım. Neyse. Hadi kalkıyoruz. Kalktık. Ve geçtik. Ağır çekim, ağır çekim. Hadi şuradan şöyle. Hadi. Aa, her seferinde bu olmak zorunda mı? Ağır çekim cidden. Tebrik ediyorum ağır çekimi bulan kişiye. Diyorum çok işime yaradı. Tebrik ediyorum yani yapan kişi. Ama o tüpünü sildiğimde atlayacağım bir. Aa, geriye atladım. Hayatımı kurtardım. Galiba beyaz ışığı gördüm. Ölüyor muyum yoksa? Sonum geldi mi? Burada ölmeyin be. Lan oğlum ya. Lan oğlum oradaydı ya. Ne diyeyim ben ya? Kafayı yedim. Gözüm kapalı oynayacağım. Gözüm kapalı buraya kadar gidebiliyorum ya. Hiç hiç bırakmayacağım. Sadece suda bırakacağım. Abi ya. Delireceğim ya. Aaaa! Abi ben niye en baştan başlatıyorum? Ben niye en baştan başlatıyorum? Bak anlaşabiliriz. Ben niye en baştan başlatıyorum? Bak. Öf. Böyle şey yapmayacaksın işte bana. Yapma ters. Yap ederim seni mers. Çok saçma oldu. Mers diye bir şey var mı onu da bilmiyorum. Yok galiba. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Buradan ilerlemeyeceğim. Sonra bir anda korkuyorum. Aa! Son bir kere gideceğim. Ha. Son iki hak. Bitiremezsem. Hmm.
Son iki hak bitiremezsem artık videoyu bitireceğim. Abi ama o yeri ben sulu yeri nasıl geçebilirim ki abi? Çok zor yapmışlar. Bir de burası da çok hızlı. Abi şu ağır çekim on saniye var. on saniyede yapabileceğimiz her şeyi yapmamız lazım. Bitti mi ağır çekim? Ağır çekim nerede yazıyordu? Bitti galiba. Hadi yapabilirim. Bunu başarabilirim. on dakika oldu video. Çok uzun olacak galiba video. on beş dakikadan uzun olmaz inşallah. İşte bir de o haritayı bitiriyormuşum. Arkasından bir harita çıkıyormuş. Sonra onu da bitiriyormuşum. Bir tane daha harita çıkıyormuş. Geçtim. Abi bu yer çok zor ya. Koş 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 koş. Tamam. Biraz zor ya. Biraz daha mı kolay yapsaydınız? İki kere şurada ölmüşüm. Hadi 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 yapabilirim ama yine mi aynı yerden? Neyse arkadaşlar çok sinir oldum. Ee, neyse bitireceğim artık. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.